Evet. Bak, İsül evladımız ne diyor? Selamun aleyküm değerli hocamız. İslam bilgisini kendisiyle birlikte mezara götürenleri insana ve hayata ihanet etmiş zalimler olarak görür. Bilgi aydınlıktır. Bu aydınlığın hapsedilmesi de karanlıkların en fenası. Bilgiyi kendi merkezinin dışına yaymak, insanı hiçbir kimlik kartı aramadan bilgisinden nasiplendirmek, sizin yaptığınız yaratıcı ve aydınlık ruhun en büyük mutluluğudur. İsül evladımız şimdi çok güzel kelimeler kullanıyor ama burada yaratıcı kullanmayacak. Bir daha yaratıcı yalnız Allah'tır. Efendim, o kelimeyi bir daha kullanma, kimseye kullanma.
İllallah.
O yaratmak Allah'a mahsustur. Evet. İslam bilgiyi kendi egosu için yatırım amacı yapanları da iyi insan olarak görmez. Doğru söylüyor. Mal ve servet gibi bilgide paylaşıldıkça başkalarına bilgilerinizi dağıtırken varsın az kişi olsun, kaybeden onlar ve her zaman kazanan sizsiniz. Ve burada olduğumuz için de bizleriz Efendimiz diyor. Allah razı olsun. Bilgisini insanlığa aktarmayanlar yaratılışın en önemli prensiplerinden biri olan alıp verme ilkesini çiğnemiş olur. Burada İsül evladımızın şu son söylediği kelimelere şöyle söyleyelim. Alim diyor üç kısma ayrılır. Üç kısma. Birincisi bilir, kendi yapar, anlatmaz diyor. Bu ilim cimrisidir diyor, yanmaya yarar. Yanmaya. İkincisi bilir, anlatır fakat kendisi yapmaz diyor. Bu da yanmaya yarar diyor. Üçüncüsü bilir, hem kendi tatbik eder hem de anlatır. Bu güneş gibidir diyor.
İllallah.
Niçin güneş gibidir diyor? Şimdi ayetle söyleyelim. Bildiğiyle amel edenin bilmediğini de biz öğretiriz diyor Allah-u Teala.
İllallah.
<laughs> Ayet-i kerimede. Onun için bunlar güneş gibidir. İşte sana bir ayet-i kerime daha. Sizin alimlerinizin ahirete intikali güneşin gidip karanlığın gelişi gibidir diyor.
İllallah.
Evet. Her varlık fıtrat düzeni içinde sürekli olarak bir şeyler alır, bir şeyler verir. Siz Siz kelimelere sığmayacak kadar değerlisiniz. Hep alıp hiç vermeyen yahut gereğince vermeyen fıtrata nankörlük etmiş olur. Onlar kıskançtır, bilgisini saklar. Söz özelsiniz, siz özelsiniz diyor. Allah razı olsun, ellerinden öpüyorum. Biz de ince düşüncelerinden, bize karşı olan duygularından dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Allah'ın güzel yaratmış olduğu insanları güzel anlayıp ve Allah'ın kelamını en güzel şekilde idrak edip de o insana insan olarak değil, Allah'ın kelamıyla hükümlü olan insan gözüyle bakarak Allah'la ünsiyet kurduğu için insanı değil, Allah'la ünsiyet kurduğu için onu seven insanın güzelliği bunlar. Evet. Her insan insan ama insan fıtratına göre insanı sever.
İllallah.
Bak, içkici içkiciyi sever, kumarcı kumarcıyı sever. Herkes kendi fıtratına göre sever. Ama bizse alnı secde-i Rahman'a gelen insanları severiz. Öyleyse o insanı diğer insanlardan farkı ne? Allah'a ibadet ettiği için severiz. Öyleyse o insanı onun için değil, Allah'a ibadet ettiğinden dolayı seviyoruz. İşte Üstün evladımız da Allah'ın kelamını çok güzel idrak ettiği için Allah kelamı karşısında anlatanı Allah'ın kelamı olarak seviyor. Allah razı olsun. Evet.
İllallah.
Hiçbir zaman Allah kelamı sermaye edilmez.
İllallah.
Hele de Allah'ın vazifeli kulları asla bunu sermaye etmez.
Ya.
Bütün peygamberler ne diyor? Ben sizden bir şey istemiyorum. Benim ücretim Allah'a mahsustur diyor. Evet. Ben de insanlardan hiçbir şey istemiyorum. Benim ücretim Allah'a mahsus. Benim insanlardan tek istediğim şey İslamiyet'i hep beraber el birlikte kaldırmak. Ben bunu istiyorum. İslamiyet'ten hurefaları çıkartıp hakkı yerleştirmek. Fakat adamın biri ne güzel söylüyor. Parası çok olanın sözüne derler beri, Fakir olup da hakkı söyleyenin sözüne derler geri. <laughs> Yahut derler deli diyor. Fakir olup da hakkı söyleyenin sözlerine de derler diyor deli. Demek ki burada her şey maddeye bağlanıyor, maddeye. Evet, Allah'a şükürler olsun. Helalından Rabbimiz verdiği kadar verdi. Kimseye ihtiyacımız yok. Hiçbir kimseye ihtiyacımız yok. Bütün ihtiyacımız Allah'adır. Ve ondan o vazifenin karşılığında, Rabbimizden bu vazifenin karşılığında ecrimizi alabilmemiz için biz insanlara hizmetkarız. Anlatacağız. Bizim vazifemiz bu. Ama alır ama almaz. Bizden duyurmak. Hazreti İbrahim'e ya İbrahim kullarımı buraya çağır dediği zaman Beytullah'ı tamamladığında Allah'ım benim sözüm nereye kadar gider diyor. Çağırması senden diyor, duyurması da benden. Rabbim bu ilmi vermişse biz de anlatıyoruz. Duyurması ondan. Bak duyuruyor. İnternet yoluyla. Şöyle baktığımız zaman Amerika, Almanya, Fransa, Medine, Türkiye, Danimarka dinliyor. Ama bir kişi, ama beş kişi, ama 10 kişi neyse. Bazı yerlerden, bazı ülkelerden de İsviçre'den, şuradan buradan dinliyorlar. Allah duyuruyor. O duyurmadığı nesneden kimseye hesaba çekmez. Öyleyse duyup da arkasını dönen yalnız bana değil, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e arkasını döndüler. Ayetleri de arkalarını dönenler var. Herkesin fiili icraatı, kaderi, işlemiş olduğu sevap ve günahı kendine mahsustur. Herkes kendi yapmış olduğu fiili icraatlarla hesaba çekilecek. Evet.
İnşallah.